Abone olursanız çok memnun olurum. Çoğu izleyen abonesiz izliyor. Abone lütfen olalım. Şimdi videoya geçiyorum.
Arkadaşlar Çift Elin Sesi'ne hoş geldiniz. Bugün pepeçura tatlısı yapacağız. Gördüğünüz gibi suyum var. Üzümüm var. Kara üzümüm. Hadi başlayalım. Arkadaşlar üzümümü yıkadım. Arkadaşlar suyumu döküyorum. Az bir şey daha su koyuyorum. Güzelce pişecek arkadaşlar. Ve arkadaşlar ocağın altını açtım. Beklemede kalın. Ve arkadaşlar fokuldamaya başladı, açılmaya da başladı. Püre haline gelecek arkadaşlar. İyi pişecek. Beklemede kalın. Kaynıyor. Rengini salmaya başladı. Gördüğünüz gibi. Bu arada bir, e, arkadaşlar Karadenizleri e, bekliyorum yorumlara. Yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Rize'nin meşhur tatlısı. Hepinizi bekliyorum, unutmayın. Yorumda hepinizi göreceğim. Gördüğünüz gibi tamamen suyunu salacak arkadaşlar. Kokulu üzümden oluyormuş ama ben e, kokulu üzüm bulamadığım için kara üzümden yapıyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar kapağını kapattım gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar e, karıştırayım bakayım. Ezi, e, ezecek şekilde olacak arkadaşlar. Şeker koyunuz mutlaka. Çünkü e, suyla pişirdiğimiz için meyvenin şekeri az da olsa gidiyor. İsteğe göre ya çok ya az koyabilirsiniz. Şekerine tercih size. Gördüğünüz gibi. Güzelce rengini, meyvesi yumuşayacak. Ondan sonra diğer e, tarafa geçtiğimizde size göstereceğim. Bekle, beklemede kalın arkadaşlar. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi renge bakın. Mükemmel bir rengi var. Az bir şey daha su ekledim üstüne. Güzelce olsun arkadaşlar. Süzgeçten e, süzeceğim. Ondan sonra meyvelerini ezeceğim. Daha sonra size göstereceğim. Beklemede kalın. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi e, kaynamaya başladı. Ve arkadaşlar süzgecimizi koyduk. İlk önce geçireceğiz arkadaşlar. Annem de geldi. Yine annemle yapıyoruz. Suyunu süzdükten sonra meyvelerini en son ezeceğiz arkadaşlar.
Tencereden süzebilirsin.
Arkadaşlar bundan süzdüm. Güzelce süzülecek arkadaşlar. Sonra da meyvelerini ezeceğiz. Ve arkadaşlar suyumuz bu. Şimdi tencereme döküyorum. Ve bunun içinde güzelce meyvelerimizi ezeceğiz. Kaşık alacağım. Güzelce zaten yumuşadı arkadaşlar. Yapacaksanız e, kokulu üzüm alın. Bulamazsanız da benim gibi böyle siyah üzüm alın. Kara. Güzelce ezeceksiniz arkadaşlar. Suyunu çıkartacaksınız. Arkadaşlar e, meyvelerine kadar ezdik. Suyunu çıkardık. Suyunu tencereye koyduk. Şimdi yüz gram e, şekerim var. Şeker az gelirse tekrar ekleyeceğim arkadaşlar. Şekerini katıyorum. Güzelce karıştıracağım. En sonunda mısır ununu koyacağım arkadaşlar. Buğday unu da koyabilirsiniz ama ben koymayacağım. Rengini açıyor. Mısır ununa deneyeceğim arkadaşlar. Ve arkadaşlar tekrar elli gram şeker ekliyorum. Tekrar karıştıracağım. Güzelce şeker eriyecek arkadaşlar. Bu arkadaşlar elli gramdan bir parmak eksik mısır unumu koyuyorum. Arkadaşlar güzelce karıştıracağım. Topaklanmaması lazım. Muhallebi kıvamda olacak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi, ama mısır ununu siz, siz kendiniz belirleyin arkadaşlar. Çünkü dört kaşık e, mısır ununu e, siz kendiniz belirleyin arkadaşlar. Çünkü e, dört yemek kaşığı koyduk. Koyuluğunu siz e, sizin tercihinize göre. Ama ben e, koyu yapacağım için gördüğünüz kıvamını. Siz az bir şey de ekleyebilirsiniz. Çünkü e, buğday nişasta ekleyin ama çok da rengini açıyor. Mısır ununu da e, bol koymanız lazım arkadaşlar. Beğeni ve like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. iki yemek kaşığı yani bir su bar üç yani iki e, yemek kaşığı bardaktan elli gramın e, bir parmak eksik koymuştum. Bir yemek kaşığı daha koydum arkadaşlar. Ondan sonra blenderla çektim çünkü topak topak oluyor. Güzelce blenderla çektim. Güzelce kaynasın. Ondan sonra koyulaşsın. Bardaklara koyarken ve koyduktan sonra size göstereceğim. Beklemede kalın. Arkadaşlar koymaya başladık. Diğerlerini de geçiyorum. Arkadaşlar şimdi koydum. Annem de parmağını yaktı. Pardon, yanlış yere tutuyormuşum telefonu. Bunu da göstereceğim. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar.